Selam. Yine Counter Strike iki haberleriyle dolu kısa bir videoyla karşınızdayım ama videoya geçmeden önce bu videonun sponsoru SkinsMonkey. SkinsMonkey yüzde yüz güvenilir bir Counter Strike alışveriş platformu. Yeni bir envanter mi dizeceksin? Mevcut envanterinden sıkıldın ve değiştirmek mi istiyorsun? Bunları en karlı şekilde SkinsMonkey ile yapabilirsin. Evrendeki tüm ödeme yöntemleriyle veunex kodunu kullanarak bakiye yükle ve limit olmadan yüzde otuz beş bonus al. Üstüne yapacağın ilk takasta beş dolara kadar bedava bonus kazanabilirsin. Temiz bir arayüz, müthiş filtreleme seçenekleri, düzenli yapılan bedava çekilişler, yedi yirmi dört canlı destek. Bunların hepsi SkinsMonkey'de, link açıklamalarda. Counter Strike iki çıktığından beri Valve birkaç günde bir oyunu güncelliyor ve bug'ları düzeltip yeni şeyleri yavaş yavaş getiriyordu. Fakat yirmi beş Ekim'den sonra yaklaşık bir buçuk hafta falan bir update gelmedi ve iki gün önce yeni bir update getirerek bunu bozdular. Bu update ile gelen en büyük yenilik atölye desteği. C S iki çıktığında atölye desteği olmadan çıktı ve atölyeye girebilmek için kırk takla atmanız gerekiyordu. Ekstra bir program indirip kurmanız gerekiyordu vesaire. Bu aim training map'lerine falan giremiyordunuz ve sonunda bu atölye desteğiyle beraber hem harita üreticileri haritalarını atölyeye ekleyebilecek hem de topluluk sunucuları bu haritaları hostlayabilecek. Yani surf falan oynuyorsanız artık serverlarda girip oynayabileceksiniz. Atölye haritalarına erişmek için de oyuna girdiğinizde oyna tuşuna basıp buradan atölye haritalarına bastığınızda abone olduğunuz haritaları buradan görebileceksiniz. Atölyeyi ziyaret et derseniz de direkt atölye sayfasına atıyor. Buradan da indirmek istediğiniz haritaların sağ altındaki artı tuşuna basıp yüklenmesini bekledikten sonra bu şekilde buradan görüp girebiliyorsunuz. Başlat dediğinizde açılıyor. Topluluk sunucularına girmek içinse bilmeyenler varsa onu da göstereyim. Yine oyna dediğinizde şuradaki topluluk sunucusu tarayıcısına tıklıyorsunuz. Sonra oyun kendini alta alacak ve buradan oyun sunucuları kısmı açılıyor. Buradan Select a Game yazan yere girip Counter Strike ikiyi seçiyorsunuz. Ara dediğinizde Counter Strike iki serverlarını aramaya başlıyor. Buradan da filtreleri değiştire girip harita kısmına Surf server arıyorsanız Surf yazarsanız direkt Surf serverları en üste çıkıyor. Tıklayıp bağlan derseniz de oyun içinde önce bir map'i indirmek için sizden izin istiyor. İzin ver diyorsunuz. İndirdikten sonra da direkt sunucuya bağlanmaya başlıyor. Update'teki diğer şeylere bakacak olursak Reddit'te beş gün önce atılan ve bayağı upvote olan bir post vardı. Bu postta da şöyle bir şey keşfedildi. Eğer silahınızı ateş ettikten sonra direkt bıçağa geçip düşmana saldırırsanız bıçağınız full hasar vermiyordu ve karşınızdaki düşmanı öldüremiyordunuz. Hızlı silah değiştirerek geçtiğinizde de geçerliymiş ve Valve bunu düzeltmeye yönelik bir fix getirmiş. Yani artık aynı şekilde silahla ateş edip bıçağı elinize alıp saldırırsanız bıçağınız full hasar veriyor. Bahsedilen son büyük update ise Counter Strike ikinin çıkışından beri bayağı konuşulan ateş etme bug'ı. İnsanlar bu bug'la şöyle şeyler yapabiliyordu.
I don't see anyone. No one's there. <laughs> No one's on B right now. No one's on B.
Ve bunu online sunucularda yapabiliyordunuz. Bu bug'ı yapmak için sanırım ölüyken ateş etme komutu girip round başladığında ateş etme tuşuna basılı tutarsanız böyle deli gibi ateş edebiliyordunuz. Yani bu sadece animasyon bug'ıydı. Hasar vermiyordu ama oyun çıktığından beri düzelmemişti. Bu update ile beraber bundan da kurtulmuş olduk. Bu update'te bahsetmeye değer başka bir şey yok. Çoğu oyuncu silahı sol ele geçirme komutunun ve sallanmayı engelleyen cl bob komutunun getirilmesini bekliyordu. Fakat onlar da gelmemiş bu update ile. Bu komutların ikisi de oynanışı bayağı etkileyen komutlar ve bu komutlar olmadan oyunu oynamayan veya oynayamayan birçok oyuncu da mevcut. O yüzden artık Valve umarım komutları oyuna ekler diyerek videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.